Walmart marketlerdeki Coinstar makinelerinde bozuk paralarınızı bütünletebilirsiniz. Burada 1 sent gibi çok küçük para birimleri de olduğundan bozuk paralar çok yer kaplıyor. Biz de madeni paraları bir kutuda biriktirip ara ara gelip burada bu şekilde bütünletiyoruz. Bozuk paraları bu hazneye boşalttıktan sonra kenarından tutup cihazın içine girmesini sağlıyorsunuz. Yukarıdan da her bir paranın okunup kaydedildiğini takip edebiliyorsunuz. Çiling çiling para sesini duymak da hoş oluyor bu esnada. Ekrandan her şeyi takip etmeniz mümkün oluyor dediğim gibi. Haznenin içi boşaldı gördüğünüz gibi ama cihazın içine düşen her bir para sayıldığı için biraz zaman alıyor. Ekrandan takip edebilirsiniz. Toplam 19 dolar 40 sent biriktirmişiz.
Sana da iade olabilir.
Cihazdan aldığınız fişi Customer Center'da nakite çevireceğiniz gibi dilerseniz kasada alışverişlerde de kullanabiliyorsunuz.